Böyle kimse sevemez, sevemez, sevemez. Bütün sevgim hep sana.
Öyle mi olmuş?
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Alo. Ne? Bekleyin lan. Geldim geldim lan. Hemen geliyorum. Hemen hemen hemen.
Bujinin bağlı olduğu siyah kabloyu bulun. Bulduysanız sakın sökmeyin. Söktüyseniz sakın geri takmayın. Bujinin bağlı olduğu
Abla, Cristiano Ronaldo yakışıklı mı? Benim tipim değil. Benim tipim değil.
Oğlum çok üzüldüm ya. Ya ben nasıl yapacağım şimdi ya?
Kıskanırım seni ben, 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 ben. Haydi Teo sende. Bu gece. Yok! Abicim beni bir bırak! Kanka yok!
Siktir ot pezevengi ya. İşimiz bitti onunla ya. Gitsin ya evine. Gerek yok artık ona. Zaten istemedim onu ben.
Hala günde üç kere mi?
Ya siz ne vicdansız insanlarsınız ya.
Bak bana iki dakika.
Sizde ne Allah'tan korkma var ne de kuldan utanma var ya.
Ferit, bana iki dakika müsaade et, sana şu olayı anlatayım.
Koca koca adamlarsınız. Bellerinizde emanet, yanınızda bir sürü genç.
Nus ile uslanmayan etmeli tektir. Tektir ile uslanmayanın aklı kötektir. Bakın gidelim amına koyayım.
Ne oldu abi? Allah Allah. Herkes bana bakıyor. Niye ki? Bir sebebi olmalı.